Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 1 Aralık 2020 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Aralığın biri oldu. 30 gün sonra bu yıldan kurtuluyoruz. Önümüzdeki yıl ne getirecek? Bilemiyoruz. Bu yıldan daha mı iyi olur, daha mı kötü olur onu hiç bilemiyoruz. Müneccim değiliz, falcı hiç değiliz. Ne olacaksa yaşayacağız, göreceğiz. Şimdi bugün konuşmak istediğim mevzu şu. <coughs> Dün ve bugün çeşitli sosyal medya organlarından böyle bir video geliyor. Yaşlı, orta yaşın biraz üstünde bir Latin doktor abimiz konuşuyor, aşıdan bahsediyor. İşte Güney Amerika'da şurada yapılmayacak, bu olmayacak, şu olmayacak, aşı şöyle zararlı, bu işte insanlığı öldürmek için çıkartılmış bir şey falan filan diye. Güzel komplo teorilerinden hatırlarsınız belki bu salgının ilk zamanlarında ben de bir Fransızın videosunu paylaşmıştım. Araştırmadan, bakmadan. Sonuçta ne oldu? Hikaye oldu. Şimdi bu doktor abimizi araştırırsanız kendisi jinekolog. Ve söylediklerinin, hani özellikle Güney Amerika ile ilgili söylediklerinin hiçbir doğruluk payı yok. Bir tıp bloğu bu konuda bilgi veriyor. Bilgiyi İspanyolca veriyor, İtalyanca veriyor. Google Translate yaparsınız. Türkçesini öğrenirsiniz. Kimseye bir şey öğretmek zorunda değilim. Araştırın, bulun. Facebook'ta olsun, Twitter'da olsun, Instagram'da olsun böyle yalan yanlış bilgiler çok geliyor. Bana WhatsApp'la, Messenger'la da geliyor. Acele paylaşın, herkes görsün. Herkes görmesin, herkes paylaşmasın. Doğruluğu kanıtlanmamış bilgi doğru değildir. Saatinize. Nar aromalı vodka içiyoruz. Çok güzel. Ev yapımı nar aromalı vodka. Reklamları izlediniz. Onun için sevgili dostlar, arkadaşlar, bir konunun doğruluğunu araştırmadan insanlarla paylaşmayın. Şu meşhur şey de var. Mustafa Kemal'in Suudi kralına verdiği meşhur cevap. İşte ordularımla Kurtuluş Savaşı'nı bırakır, ordularımla gelirim, Kabe'yi başına geçiririm lafı da hikayedir. Unutmayın. Çünkü Kurtuluş Savaşı esnasında Suudi Arabistan ve Suudi Arabistan kralı yok. Zaten o dönemde de Kurtuluş Savaşı esnasında Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı değil. Yani 1919'da yazıldığı söyleniyor bu mektubun.
Onun için gözünüzün önündeki gerçekleri bile göremeyebilirsiniz. Görmek istemezseniz. Bir şeye körü körüne inanmak böyle oluyor. Neyse. Fazla konuşmayalım. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.